Köpeğe sıkmış caniler. <laughs> Niye oğlum kimseden niye ses gelmiyor ya? Hadi Emircan şey yapma öldü. Yusuf nerede? O niye içeri girmiyor? Kesin o da örümcek şeyini öldü. Anasını alayım ben şunu bir... Aa, Yusuf ölmüş. <laughs>
Abi dikkat, arılar var.
Yusuf ölmüş.
<laughs> Evet.
Anasını avradını.
Şu direkt solda, haberin olsun, gitme gitme.
Oo, gördüm.
Huylama amına koyayım. Huylama ya.
Yok bir şey, yok bir şey.
Huylama amına koyayım ya.
Yok bir şey, sen rahatta kal. Dur şunu bir şarj edeyim de öyle gidik ya. Gidik.
Tamam, ben gene Fire şey X'ten gideceğim.
Tamam. Ben şey buldum da alamadım. Ne o?
Ne abi?
Telekomünikasyon cihazı. <laughs> Ne o?
O ne ya? Telekomünikasyon.
Radyatör. Radyasyon salan. Ne o?
O ne amına koyayım?
Ya bu sarı sarı parlıyor, ışık veriyor.
Ha tamam, onu en son alırız.
Ağır.
Onu en son alalım, ben gene şeye gideceğim.
Tamam. Ben öldüm büyük ihtimal, şimdiden söyleyeyim. Benim testim var. Ha şöyle bak. Anam bak oğlum, senden de korkmam. Uza, uza bak buradan. Vallahi hiç hiç zorlaştırma bu işleri bizim için ya. Oha kaç tane loot var. 3 tane loot var da nasıl alacağız bunu? Birini al kaç yapsın. Nereye kadar? Öldüremezsin ki sen beni çıkışa kadar.
Lan?
Emircan, vuracak bir şey var mı?
Ha. Şu an yok.
Tüh. Bir tane burada bu örümcek var. Şu örümcek değil de bu şempanzeden var. 3 tane loot'u cukkaya atmış. Vermiyor. Aha! Vur kafasına bayıldım.
Ben hiçbir şeyim yok.
<laughs> Lan şeyle fenerle vur fener.
Ben...
Aha sinirlendi, al kaç. Sana geliyor.
Sen abi var. Sen abi var. Sen abi
Lan slime nerede geldi? Slime yok orada. Lan bana niye kapattı kapıyı? Direksiyonum var lan, yaklaşma. Hop kalın manyağı. Hop aşağı niye atlanmıyor? Al bunu git. Al bunu git. Al bunu git. Al git. Tamam o zaman. Malı kandırdım beyler. <laughs> Lan Allah malı. Nereden çıkacağız? Çıkışı kapattı ama bir dakika şöyle mi olmuş? Şuradan. Bak buradan. Yok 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 yok, bıraktım bıraktım. Al senin olsun, al senin olsun. Ulan bıraksana oruç.
var.
Yusuf'un sesi geldi. Yusuf'un sesi geldi, buraya gitme. Emircan gel gidiyoruz. Köpeğe sıkmış caniler. 20 canım kaldı.
Sonrasız bir şekilde kaldı.
Yusuf konuştu. <laughs> Akıl sağlığımla oynuyorlar.
Harbiden. Yaşam olasılığımız %0 bizim zaten kardeşim.
Emircan yaşam olasılığımı.
Harbiden. Yaşam olasılığımız %0 bizim zaten kardeşim. Buradan bir tane şey çaldım, haberin olsun.
Beyler ben buradan çıkamıyorum. Al cesedi de al, anasını avradını, soydu beni ya. Aldı götürüyor, cesedini <laughs> götürdü ya.
Zaten bunlar
Neyse çıkış arayacağız. Yapacak bir şey yok.
kardeşim zaten bunlar kayıtlı.
Etraftan dolansın.
Ben götüm parmak etmek istiyorum. 31 çekmek istiyorum deyince.
Oğlum ya <laughs> ses modu çalışıyormuş beyler. Çıkmaz yol. Anasını avradını. Siz beni öldüremezsiniz beyler. Öncelikle onu söyleyeyim. Beni ancak ben öldürebilirim. Hadi lan oradan. <laughs> Emircan konuşuyor bir taraftan, 31 çekmek istiyorum falan diyor bir odada. Anasını avradım. Enayiyi kandırdım dedim.
Evet, 200
Geldi elimdeki her şeyi aldı. <laughs> Demircan'ın cesedini bile aldı gitti.
Yusuf nerede?
Hayırlısı be.
Bir de senin gözlerin mi kaldı?
Aa yakınım lan araba görüyor musun?
Elimde senin.
Ben de ileri doğru gidiyorum o zaman. Hadi 3 goldan loot. Birisi osurdu mu? Birisi ishal galiba bizden beyler. Ha?
Şifa etsin. Şunu da sağlıklı olsun.
Ne diyorsunuz lan? Ya şimdi işin en sıkıntısı bu kim? Ses ver. Ama koyayım, ses vermezsen sonsuza kadar gideriz lan. Sik boş ver sizi.
<laughs>
Elinde flash olmasa inanırdım. <laughs>
Ne anla ya?
Mayın var, öyle gelme.
Karanlık amına koyayım.
Aa, anahtar.
Dikkat abi. Lan burada mayın varmış hakikaten.
Oğlum <laughs> niye şaka yapayım lan?
Ne oldu amına karanlık amına koyayım.
<laughs>
<laughs> O kalmayı sen diyor.
Bu kim gene?
Lan.
Anasını var ya işi. Hayır hayır.
Barış. Öldünüz lan.
Yok yok, görüşürüz. Görüşürüz. Tamam.
Tamam ki çok çabuk öldün ya. Oha o çok değerli.
Harbi mi?
Kanka o bayağı değerli o.
Harbi mi?
Ha.
Bunu gidiyorum çıkışa bırakmaya. O çok ağırdı kanka. Kapı kapanmış burada.
Tamam.
Gelen kim lan? Birisi geliyor burada.
Bırakın room var.
Birisi geliyor. Bu Emircan'dır herhalde.
Bu Emircan değil kanka. Bu
Emircan değil. Emircan kanka. Değil. Değil.
Emircan, Emircan.
Değil. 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 Ölmüş ama. <laughs>
Anladım.
Salak ya. Böyle intikam alacağım abi bir gün. Beyler. Beyler. Ne oldu?
Ne?
Sen mi yaptın sen?
Bu şey var ya, onu kapattı amına.
Sizin ben. <laughs> Bu arada kapı açıldı.
Ha.
Ben elimde çok ağır bir şey var. Daha da gerilmiş hissediyorum kendimi şu an. Koşamıyorum çünkü. Şu an gözlüklü ve şişman adam olur ya korku filmlerinde. Kendimi o gibi hissediyorum.
<laughs> Evet.
Hem koşamıyorum hem şey gözlüğüm <laughs> gözlüklüyüm.
Ben de Fire X'e gidiyorum. Lootlara bırakmaya gidiyorum.
O ne lan? Oğlum o patlar lan, ben de geliyorum senin.
Bura kaç etti ya? 194 burada var. Bırak onu, beni bırak.
Şu iyi paraydı. Bu iyi paraydı.
Aa, tam şu an geçiyoruz bu arada. Yusuf nerede?
Yusuf Fire Exit'e gidiyordu bırakmaya.
Ha.
Biz de kapının önüne bırakalım çifti. Taşıyalım mı bilmiyorum da. Taşıyalım bence. Şunu taşıyalım ya. Şu ananı avradını öldük. Ha. Ne diyorsun lan? Hayır, tekrar yukarı gideceğim ya. Getir. Ya. Alamıyorum mu? Ha, tamam. Hayaletler sarmış etrafını. Oğlum bir sürü şey var lan. Hangisi lan?
Sağdan git ya. Diğer taraftan git sen.
Emredersin komutan.
Ben düşerim herhalde ya. Düşer miyim acaba? Deneyeceğim şansımı.
Ay şu şöyle dursun burada. Bak geliyorum. Biz de biçim loot yapmıyoruz. Bugün iyiyiz ha bugün. Hiçbirini götüremiyorsun bile. Ha. Kardeşim bugün yüzler gidecek kardeşim. Şu öldü ya artık. Ya. <laughs> Yazık yazık. Her türlü yoruluyorum zaten. Ben şunu bırakıyorum, en pahalısını aldım gidiyorum. Ver birini alayım.
Hep de iki, her şeyleri aldık ya.
Evet, ağır ağır şöyle Emircan'a bıraktım. Üçünü böyle yere bıraka bıraka koşmaya çalışıyor. Şey böyle. Ya böyle al koş al koş diye atmaya çalışıyor. Ananı ananı stamina bitti.
Register 156 tek başına.
Dostum. Ver şunu al. Forest
Çıkma saati geldi beyler. Başka bir şey kaldı mı arkada?
Fire Giant geliyor.
Çıktı. Ve gözükmüyor bak. Ondan kaçmanın yolu gözükmemek. Yani gördüyse de gözükmeyeceği yerlere geçin. Out of sight, anladın mı?
Evet. Sağımızda bu arada.
Sollu gelin hadi.
Niye gidiyoruz ya?
Ben risk etmeyelim bence.
Bence de dayı. Niye gidiyorsun?
Zaten profit yapıyoruz. Bence gidelim arkadaşlar.
Yusuf gitti bile.
Yusuf.
Gördü beni, gördü beni, gördü beni, geliyor. Alamaz ki buradan herhalde yani. Geminin içine giremez. Girebiliyor mu? Konuşabiliyor mu? O kadar değil. Saldı beni.
Ah tamam.
Saldı saldı uzaklaşıyor.
Yusuf nerede?
Yusuf hadi gelin dedi gitti ama. Nereye gidiyoruz? Niye gidiyoruz dedim. Ses duymadı herhalde.
Abi burası zaten 519'dur. Geçiyoruz zaten.
Bir de içeri girmiş. Eşek ya, bu ölmek istiyor ya. Aksiyon arıyor. Bak solunda bir şey var.
Harbiden. Ben burada kalabilirim.
Ben gitmem. Ya lootumuz var ya. Yusuf ölsün eksiye düş. Gerçi paramız yok. Eksiye düşmeyiz de.
Force Chant kalpler oynuyorum kardeşim adam ya.
Ya şunu kapat artık. Göremiyorum ekran.
Pardon abi.
<laughs> Bakayım bu etrafta mı hala? Neyse korktum çıkmayacağım.
Oğlum kütür kütür geziyor işte. Sen niye şansını zorluyorsun ya?
Ha, o şansını zorluyor da neyse. Sen beni tanımıyorsun tabii de.
<laughs> Abi en son öğle yemeğiydin abi adamın. O yüzden
Kime? Hani göster. <laughs>
abi gel gelelim abi.
Yok gelmem. <laughs> Ben çıkmam zaten gemi. Aha Forest Giant. Yusuf sana doğru geliyor. Yusuf sağa doğru, geminin sağında Forest Giant. Yusuf ekrandan Yusuf'a baksana Emilcan ya.
Ne?
Bakayım abi. Hareket ediyor hala.
Geminin burnunda hemen, çok gitme ileri doğru.
Gördüm. Tam da orada büyük ihtimalle bence bir hayır. Gidip
Geliyor, geliyor, geliyor,
Abi şeyde
gidiyor bas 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 kapıyı kapat.
geliyor, geliyor, geliyor.
Hayır. Ha, şey, el bas bas.
basalım mı?
Uçur ya yeter, bir sürü loot var. 519 diyor.
Yani Allah'ından bulsun.
O geminin de şuradan kolu çıktı az önce. Geminin şeyinden kolu geçti.
Ne oldu lan? İyi.
Dance, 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 dance.
Tek
Slay.
Oh canım gitti.
5 son.
<laughs> Lan ben vurdum ben.
80 canım kaldı. Bizim hacker iş başında bekle. Forest Giant'e ekleyecek şimdi.
Ay yıldız tim. Sussun herkes.
Hadi satışa.
Varsa düşmanlar çıksın da görelim.
Aynen. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. <laughs> Tut şunun ucunu döşeyelim.
Tutun ucunu döşeyelim abi. Abi onu açasım geldi ya.
Bitti mi beyler?
Herhalde.
Artist sanki çekebilecek bu da var ya. Hadi lan adam. Lan hadi Yusuf git bir daha bas lan şu butona. <laughs> Lan. Ya Yusuf bir tek bunu ölmedi ya. Buna Yusuf da ölmedi. Benim
Ben de bir çerez.
500 153 diyor baba.
Cash Register 1 yazıyor bende.
İnşallah bir değildir ya. <laughs>
<laughs>
Biz bu oyunda niye bu kadar kötüyüz ya?